Cem Bey merhabalar.
Merhabalar.
Cem Bey, bugün biraz Antalya'nın deniz turizmiyle olan ilişkisini konuşmak isteriz. Malumunuz yanımızda hemen bir Alanya var. Kruz limanıyla, kruz gemileriyle sürekli turizmin canlı olduğu bir kent. Ama Antalya'da bunu çok fazla göremiyoruz sanki ya da beklenildiği ölçüde değil. Bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor? Siz nasıl yorumlarsınız? Bunu bize size bir soralım istedik. Buyurun, söz sizde.
Abdullah Bey, şimdi öncelikle Alanya'nın kruz gemileriyle ismini duyurmasını ben deniz ulaşımı, deniz turizmi açısından büyük bir başarı olarak gördüğümü ifade etmeliyim. Bununla birlikte işte Alanya'da görülecek olan bir gemi yanaştığı zaman ne var diye şöyle bir irdelediğimiz anda hemen Alanya'mız var, Alanya Kalesi var, Damlataş Mağarası var, Kızılkule var ve o marina bölgesindeki, iskele bölgesindeki restoranlar var. Halkın, gelen turistin ilgisini çeken turizm destinasyonu olarak şehir merkezindeki bu bölge var. Buna rağmen Alanya bir turist geliyor, yani kısıtlı, sınırlı bir noktada toplanmış olmasına rağmen bir bölgeye turist geliyor ve Alanya'daki bu Selçuklu dönemi ve Roma dönemi mimarisinden kalan yerleri, tarihi ve doğal yerleri gezip bir şekilde günü tamamladıktan sonra geri dönüyor. Şimdi insan ister istemez şunu değerlendiriyor. Yani altı yüz kırk sekiz kilometrelik bir sahil şeridi olan bir ilden bahsediyoruz. Tarih boyunca antik yerleşimler dahil olmak üzere Selçuklu Osmanlı dönemindeki pek çok kıyı kullanımlarının aktif olarak yaşandığı, kıyı kentlerinin kurulmuş olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Antalya dediğimiz anda aslında. Şimdi ben özellikle Antalya'da biliyorsunuz daha önce bir şehir merkezinde kale içinde bir kruz limanı yapılmalıdır. Kale içi bir kruz limanına çevrilmelidir noktasındaki görüşümü ifade etmiştim. Hemen o hem mevcut iskeleyi koruyacak, hem iskele ağzı biliyorsunuz denize açık şeyde, Kaleiçi iskelesinde. Ön tarafında yapılacak olan bir mendirekle bir şekilde hem mevcut iskele yapısını tüm alt arka argümanla birlikte koruyacak şekilde bir düzenleme yapılabilir. Bu yapılacak olan mendirek aynı zamanda bir kruz iskelesi olarak da kullanılabilir. Ve bu sayede de Kaleiçi ve içinde yer alan esnaf bir para kazanabilir. Üç Kapılar ve kale içinde ve Antalya Müzesi'ne bu lokasyondan çok ciddi anlamda turist getirilebilir. Benzer şekilde yakın civardaki Termesos olsun, Perge olsun, antik kentlere bir ulaşımla, e, turlarla turistler gezdirilebilir, götürüp getirilebilir. Bu şekilde bir cruise destinasyonu olarak Antalya şehir merkezini getirebilmenin mümkün olabileceğini söylemiştim. Bununla ilgili olarak çok bu videoyu yayınladıktan sonra çok da ciddi anlamda destek de aldık. Genel kanı bu yönde. Bunun yapılması gerekiyor. Antalya'ya bir cruise limanı yapılacaksa emin olun bu kale içine yapılmalı. Ama diğer taraftan Antalya'yı doğu ve batısı diye ayıracak olursak Alanya'da bir cruise iskelemiz var. Antalya'da da bir aslında kruz limanımız var. Yani mevcut liman bölgesindeki limandaki bir iskele aynı zamanda kruz iskelesi olarak da kullanılıyor. Aslında turist geliyor ama şehirden uzak ve tüm merkezi yerlerde Turistin gezebileceği yerlerden uzak, şehirden kopuk bir bölgede. Biz Antalya kale içine bir kruz limanı vasfı kazandırdığımız anda otomatikman ne olacak? Olacak olan şey şu: şehir merkezindeki lokasyondaki turistik ögelerin tamamı, esnafın tamamı bir hareketlilik görecek, para kazanır hale gelecek. Yani tek taraflı bir kazanma modeli değil, esnafın da kazandığı bir model olacak. Şimdi bu uzun kıyı şeridi içerisinde arada yerleşimler var. Mesela Side bunlardan bir tanesi. Side eski yıllarda e, gidenler bilirler. Side'nin hemen e, antik yerleşiminin önünde bir antik liman vardı. O, o antik limanda bir, bir düzenleme yapılarak bir iskele haline getirilmiş o antik liman. Ve küçük çaplı teknelerin kullandığı bir liman halinde duruyor. Klasik marina anlayışı dışında inşa edildiğini söylememiz gerekir. Ve ağzı da açık, denize açık. Burada liman ağzının düzenlenmesinin yapılması gerektiği de ya bu konuda birazcık inşaat bilenler, birazcık denizi bilenler, birazcık denizciliği bilenler görüyor ve ifade ediyor. Bizim burada hemen o limanın, antik limanın ön tarafındaki bir bölgede liman ağzını da mevcut iskele liman ağzını da koruyacak şekilde bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Buraya da bir o ağız kısmını koruyacak şekilde bir açık denizde mendirek yapacak olursak, rıhtım o vazifesi de görecek olan, buraya bir kruz gemisi yanaşabilir. Kruz gemisi bu rıhtımdan botlar vasıtasıyla iskeleye getirebilir turistler. Antik Side'yi görürler ki biliyorsunuz ben Antik Side'ye hayranım. Yani Turizm Bakanlığı'na yapmış olduğu çalışmalardan dolayı tebrik ettik. Bununla ilgili olarak videolar da çektik. Antik Side'yi görür. Aynı zamanda aynı zamanda buradan yakın mesafedeki Silyon dahil olmak üzere, Aspendos, Belkıs dahil olmak üzere pek çok yerlere turistler bir turizm destinasyonuyla, bir tur vasıtasıyla götürülüp gezdirilip gösterilebilir. Side bu anlamda yaz kış canlanabilir. Benzer bir durum Demre için geçerli Abdullah Bey. Demre'de biliyorsunuz yeni bir Setur Marinası açıldı. Ee, ki bizim de emeğimiz çoktur o marinanın açılmasında biliyorsunuz. Tüm izin süreçlerini biz yönettik Demre'deki Setur Marina'nın. Ama hemen arkasında biliyorsunuz Mayra var. Hemen yan tarafında Kekova'sı var, Kaş'ı var. Dolayısıyla Mayra Antik Kenti'nin ve Noel Baba'nın P R'ı kullanılarak bir şekilde Demre'ye de bir kruz limanı yapılabilir. Yani aslında söylemek istediğim şey şu. Alanya, Side, Antalya, Kaleiçi ve Demre'ye dört tane kruz limanı yaptığımız anda Antalya'da deniz turizmini, kruz turizmini patlatırız. Bakın ben pek çok kruz gezisine katıldım. Yanaşılan limanları gördük. Yanaşılan yerleri gördük. Nerede tarih var? Nerede Old Town dediğimiz eski yerleşim var? Ve turizm amaçlı olarak kullanılıyor bu yerler. Buraların hepsinde mutlaka kruz limanı gelir, yanaşır. Gemisi gelir, yanaşır ve bu gemiden inen turistler bu bölgeyi o kısa süreler içerisinde, dört saatlik, beş saatlik süre içerisinde gezerler. Biz bu imkanı Antalya'da yaratma kabiliyetine sahibiz. Bunu yapabiliriz. Bu tarz yapacağımız ufak tefek yatırımlar, Demre'de de benzer şekilde bir rıhtım çalışmasıyla Setur Marina geliştirilebilir. Oraya da bir cruise gemisi yanaştırılabilir. Bakın bunu yapmak Düşünmek, planlamak atla deve şeyler değil. Çok büyük şeyler değil. Bizim kendi imkanlarımızla yaparak hem turizm, hem turizmi hem de turist çeşitliliğini geliştirmek adına çok ciddi, önemli büyük bir adım olur bu. Bu bir kültür, ayrı bir kültür. Deniz seyahati yapanlar, kruz seyahati yapanların yaşamış olduğu kültürler normal gelen işte turistik tesislerimize, tatil köylerimize gelen turist aynı kalifikasyondaki turist değil. Hem nitelik hem nicelik olarak. Dolayısıyla bu imkanları bu kıyılarımızda kullanmamız gerektiğini düşünüyorum ben Abdullah. Antalya'ya da mutlaka Side'ye bir kruz limanı yapılmalıdır. Antalya kale içine mutlaka kruz gemilerin yanaşacağı bir kale içine rıhtım yapılmalıdır. Benzer şekilde Demre'ye mutlaka yapılmalıdır. Bakın Demre'den birazcık daha ileriye gidin. Hemen Kaş var biliyorsunuz. Kaş'a yapmanıza gerek yok. Kaş yapmanıza gerek yok. Çünkü Demre'ye gelen Kekova, Kaş o bölgeye çok rahat bir şekilde hem denizden hem kardan yapılacak olan turlarla ulaşabilirler. Ama hemen Kaş'ın bir öteki tarafına geçtiğiniz anda Fethiye, Bozburun, Selimiye, buralar emin olun kruz turizm, turizmi yapanların keşfetmediği yerler. Buralar çok ciddi anlamda ilgi çeker. Marmaris dahil olmak üzere. Bir şekilde bu denizdeki avantajlarımızı, bu kıyılardaki antik kentlerimizin limanlarına önüne yapacağımız bir takım çalışmalarla aktif hale getirebiliriz ve turizmi çeşitlendirerek esnafın da para kazanmasını sağlayacak şekilde bir çalışma modeli oluşturabiliriz. Bir turizm modeli oluşturabiliriz. Bu konuda görev ve yetki sorumluluğu içerisinde olan kurumlar, başta Ulaştırma Bakanlığı olmak üzere Antalya Valiliği'nin ve Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin üzerlerine düşenleri yapıp bu kruz limanlarının bu bölgelerde yapılması noktasında gerekli aksiyonları almaları, kendi stratejik planlarına koymaları, beş yıllık kalkınma planlarına koymalarını diliyoruz Abdullah. Koyarlarsa bölgenin kaderinde çok ciddi anlamda değişikliğe sebep olacaklar diye bu videomuzu da böyle bağlayalım.
Cem Bey, peki dört farklı lokasyondan bahsettik. Alanya, Side, Antalya Kaleiçi ve Demre'den bahsettik. Üç lokasyon okey ama Antalya Kaleiçi'nin bir tarihi dokusu da var. Bununla alakalı illaki bu görüşünüze karşı çıkanlar ya da ya buraya yapılmamalı, buranın tarihi dokusu bozulmamalı görüşünü savunanlar da olacaktır. Siz buna nasıl yaklaşıyorsunuz? Orada bir çalışma yapılması oradaki ortamı bozar mı? Nasıl bakarsınız duruma?
Abdullah Bey, benim buradaki önermiş olduğum çalışma bir direkt kara bağlantılı bir iskele ya da rıhtım yapımı çalışması değil. Biliyorsunuz çok ciddi Antalya'da yılda birkaç kere çok ciddi fırtınalar oluyor. Kale içi mevcut çok ciddi anlamda hasar almış durumda. Bu hasar sebebiyle e, ciddi anlamda bir rehabilitasyona ihtiyacı. Bu rehabilitasyon çalışmaları yapılırken ister istemez mendirek dokusu üzerinde e, bir takım inşai karakterdeki işler yapılmak zorunda. Hem sağ sahilde karşıdan baktığınız anda hem de soldaki sol tarafta, yani bir takım çalışmalar yapılmalı ki kale içinin iç bölgesindeki teknelerin güvenli, emniyetli yanaşma imkanları sağlanabilsin.
Ve mendirek korunabilsin. Biliyorsunuz yani dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Antalya'da geçen sene iskelenin içinde tekne battı. Böyle bir şey olamaz. Burada bir kıyı yapısı kurallarına uymayan bir yapı söz konusu artık. Bunu net olarak görmemiz lazım. Bunun iyileştirilmesi gerekiyor. Bununla ilgili olarak bir takım çalışmaların yapılması gerektiğini biz Antalya Valiliğine söyledik, ifade ettik. Antalya halkına çeşitli yayınlarla ifade ettik. Şimdi ben diyorum ki sizin burada yapacağınız iyileştirme çalışması, bir mendirek üzerinde bir iyileştirme çalışması yapacaksınız. İki, bu limanın ağzı direkt rüzgar ve fırtınalara açık, dalgalara açık şekilde. Bunun ağzını güven, güvenlik altına almanız lazım. Bunun yapacağınız yapı nedir? Bir ön dalga kıran mahiyetindeki bir rıhtımdır. Bunu dalga kıran olarak da inşa edebilirsiniz. Bir gemi yanaşacak rıhtım olarak da inşa edebilirsiniz. Ben diyorum ki bunu bir hem dalga kıran görevini görsün hem de hem de bir rıhtım görevi görsün. Bu ağıza yapılacak olan koruma yapısı, yani ana görseli koruyacak olan yapıyı bir kruz gemisinin yanaşacağı rıhtım şeklinde dizayn edin. Bunu bu şekilde yaptığınız anda çok amaçlı olarak kullanmış olacaksınız. Ve arkadaki Kaleiçi dokusunu, görsel dokuya ve iskelenin o deniz tarafından baktığınızdaki dokuya hiçbir şekilde zarar vermiş olmayacaksınız. Denizin içindeki bir yapıdan bahsediyorum. Dolayısıyla bu mahiyette oluşabilecek olan endişelerin hepsini yersiz görüyor. Bakın kara bağlantılı dememem özellikle demiyorum. Buraya bir gemi yanaşacak. Turistler rıhtımın üstüne inecekler. Botlarla karaya taşınacak. Zaten bu kruz gemilerinin kendi botları var. Bu transferi sağlayacak botları var. Hemen tak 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 atıyorlar. Bir, bir bota elli kişi altmış kişi biniyor. Hemen tak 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 atıyorlar. Hemen kıyıda da giden akaryakıt alınan bir şeyimiz vardı. İskelenin sol sahilinde. Merkezimiz vardı. Orada gümrüğü kuracaksınız. Gümrükten turisti geçirip hemen İskelenin amfiteyatronun olmuş olduğu bölgeden otoparkımız var biliyorsunuz. Otoparktan insanları toplayıp gidecekleri yerlere gö- götüreceksiniz, turlar için söylüyorum. Diğer taraftan ne yapacaksınız? Normal zaten o mevcut kale içine indikten sonra biliyorsunuz bir sürü restorasyon, restoran, kafe, bir sürü şey var. Oradan içeriye girecek turist ve kale içine dağılacak. Ha bu neyi getirecek onu söyleyeyim size. Kale içine şöyle bir katma değer var. Çakma ürün satamayacaksınız kale içinde. Chanel orada mağaza açacaksınız. Chanel kale içinde mağaza açmak. Prada kale içinde mağaza açmak isteyecek. Anlatabiliyor muyum? Kalite markalar gelecek. Çünkü kruz geliyor. Yani bu malın müşterisi oraya geliyor. Bu tarz mağazaların açıldı. İşte saat markalarının oraya gelip kale içinde dükkan açtığını görecek. Yeme içme sektöründe yer alan büyük markaların gelip kale içine yer açtığını göreceksiniz. Restoran, bar açtığını göreceksiniz. Siz oradaki havayı nasıl değiştirebilirsiniz? Bu tarz alacağınız aksiyonları değiştirebilirsiniz. Bunu yapmak mümkün mümkün. Siz zaten kale içinin mevcut iskelesini ıslah etmek zorundasınız. Bunu yapmamakta da her gün geç kalıyorsun. Bakın az sonra mendirek yıkılacak olursa bir harabeden bahsedeceğiz. Kale içinde bir deprem yaşanmış gibi bir görüntüyle karşı karşıya kalacağız. Bunu engelleyebilmemiz için ne yapmamız lazım? Önüne, bunu kıyıyla uğraşanlar, Kıyı mühendisliğini birazcık bilenler liman ağzını, iskele ağzını korumakla ilgili bir mendirek yapılması gerektiğini söyleyeceklerdir. Benim söylediğim bu mendireğin aynı zamanda kruz mendireği olarak da kullanılması. Kruz rıhtımı olarak da kullanılması. Bunu sağladığınız anda çok rahat bir şekilde Antalya Kaleiçi bir kruz limanı haline dönüşebilir. Yürür gider. Bakın Karaköy'de, bu ülkede yapıldı bu. Karaköy'de eski İstanbul'un tam göbeğinde Galataport yapıldı. Eşi benzeri yok. Gurur duyuyorum. Dünyada nereye giderseniz gidin, bu iş biraz denizi sevenler, kruz turizmi yapanların ağzına düşmeyen tek yer Galataport. İnanılmaz olmuş durumda. Arkadaki yeme içme mekanları, restoranları, gece görseli, yedi tane camiyi birden görüyorsun. Ayasofya'yı görüyorsun. Sultanahmet'i görüyorsun. Old Town'un tam göbeğinizde, yan tarafınızda Galata Kulesi. Bunun aynısı Antalya'da var. Bu kadar işte ihtişamlı olmasa da. Antalya'nın gecesi de denizden çok güzel. Gündüzü de çok güzel. Ama bunu, bu imkanları niye değerlendirmeyelim ya? Bunun için mutlaka Antalya Kale içine bir korumak için bir rıhtım yapılmalı. Bu rıhtım da aynı zamanda kruz rıhtımı olarak kullanılmalıdır önerisi gidiyoruz. Burada karşı çıkılacak bir şey yok. Karşı çıkanlar art niyetlidir. Açık ve net söyleyeyim size Abdullah Bey.